Evet, selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Dostlar, kardeşler, canlar, ciğerler. Evet, uzun zamandır video çekemiyoruz. Neden? İş güç, çalışıyoruz. Vakit yetmiyor. Yazın güzel oluyordu. Akşam işten çıkıyorsun, geliyorsun 3 saat gündüz. Hava aydınlık. Video çekebiliyorsun, işlerini halledebiliyorsun. Şimdi ancak hafta sonları. Hafta sonunda bu aralar işler biraz yoğundu. Çekim falan da yapamadık. Ne bileyim, gelen kuşlar oldu, giden kuşlar oldu. Mesela sarı bastı gitti. Yani 2 gün dışarıda kalıp üçüncü gün gelen hayvan. Daha sonralarında tabii biz onu uçurmadık. Ondan sonra bir sonraki zaman yine uçurduk. Yine gitti. 2 gün sonra tekrar geldi. Gel. Bu arada da yemleyelim. 2 gün sonra tekrar geri geldi. Neyse biraz daha tuttuk onu. Dedi yerini iyice bir bellesin, hani inemiyordu hayvan. Ama böyle genişten inmeye çalışıyordu. Hani oyun kuşu bir şak diye gelip inmiyordu. Neyse. Ula bir sonraki zaman yine uçurduk. Hayvan gitti gelmedi. Ama sisli yağmurlu bir zamandı. İnşallah martı falan kapmadıysa, atmaca martı. Yine gelirdi. Neyse. Şimdi ne oldu? Kümeste posta ağırlıklı oldu. Fakat biz oyun kuşu bakacağımız için bu postalar ne yaptı? Bizim oyun kuşlarının düzenini bozdu. Yani uçup buraya inen, hedefine inen, yerine inen hayvanlar tel atıyorlar. Niye? Ha bunların yüzünden. Ha bu postaların yüzünden. Ha bu kargaların yüzünden. Bunlarda da sıkıntı yok aslında. İyi uçuyorlar ama düz uçuyorlar. Şimdi oyun kuşu gibi düşünsene. Hani bizim sabunu vardı ya, rahmetli sabunu.
Ha,
Abi geliyordu. 1 metre kala falandı değil mi? Yeni yeni başlıyordu bir de yani.
aynen öyle.
Geliyordu abi. Şak! Bir vuruyordu abi. Pat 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 pat. Şak! Pat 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 pat. Neyse. Bir şey oldu, durduk yere öldü. Ya illaki bir sebebi vardır ama canlıydı hayvan. Hiçbir problemi yok gibiydi. Gitti. Bizim taneler gitti. Ha, dumanlının yavrusu. Gel. Gel.
Okey.
Ha bu dumanlı var ya. Ha bunu gördün mü?
Aynen.
Ha bu dumanlının kardeşi vardı, Kula. Pırlanta gibi hayvandı. 5 gün önce o da kayboldu. Ne kayboldu başka? Ha sabunumuz vardı. Yeni bir sabunu vardı. O kayboldu. Daha ne vardı? Miski. Ya çok kuş kaybettik. Tutana helal olsun. Baksın uçursun.
Gelen var, giden var. Sıkıntı yok. Şimdi mavimiz var. Mavi zaten biliyorsunuz. 1 metre mavi. 1 metre mavi biraz problemliydi. Dirseğinde problem vardı. İlacını aldık, vurduk. Oradaki o şişkinlik durdu. Daha sonrasında böyle nohut kadarken oldu fındık kadar. Onu aldık damızlığa. O artık yadigar. Çünkü niye? O hayvan kanadındaki problemle bile yine de oyun yapabiliyor. Aynı zamanda hayvan başka yere gidip de atmıyor. Yine geliyor. Damarı temiz. Hayvan geliyor, hedefine konuyor. Böyle hayvan şimdi yani bırakılır mı? Rahmetli olana kadar duracak yani. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar postaları yaklaşık bir 20 kilometre ileriden uçuracağız. Merak ediyoruz gelirler mi? Ama Yunus'un da dediği gibi neydi? Ağır vasıta. Ağır vasıta gel buraya. Nerede ağır vasıta? Ağır vasıta. Neredesin oğlum? Hah.
Arkanda.
Aha. Ağır vasıta. Gel bakayım böyle bir çek yakından. Postacılar. Siz anlarsınız kuş iyi midir, kötü müdür, gelir mi, gider mi? Ha bu baş teleklerini görüyor musun? 3 tane. Onlar uzun olunca herhalde uzun maraton muydu? Uzun mu oluyordu? Uzun mu uçuyordu? Uzun kilometre mi yapıyordu? Öyle bir şeyler var. Bak bunun kanadı da öyledir yani. Tüyünü de tamamladı. Bak kanatları görüyor musun? Diğerlerini de gösteririm sana. Normalde böyle sırasıyladır. Şu baş kanatları görüyor musun?
Ha, görüyorum.
Onlar normalde sırasıyladır. Bak bu postalarda değişiyor onlar artık. 3 kısma ayırıyorlar onları. Bu uzun. Baş uç kanadı uzun. Bakacağız, göreceğiz artık. Kafa yapısı da şu şekilde. Abi kafa yapısı var ya, harika. Böyle ok gibi ya.
Aynen öyle.
Bakacağız, göz rengine bak. Göz rengi de tam bir cimbom. Göreceğiz bakalım gelecekler mi gelmeyecekler mi? Yaklaşık bir 20 kilometreden bırakacağız bunları. Ama kuş için 20 kilometre bence hiçbir şey. 20 kilometre ne ki? Kuş havaya kalkıyor abi. Ben oraya çıktık ya geçen hani.
Ha,
Abi 16. kata çıkıyorsun. Bir bakıyorsun her yer ayağının altında. Ya bu şimdi çıkıyor belki 20. kat, belki 30. kata çıkıyor. Bir sinek yapıyor, her yeri görüyor. Neyse 20 kilometreden gelirse bu sefer 50 kilometre. Hatta otobüse vereceğim bunları İzmir'e. İzmir'den diyeceğim salın.
yok.
Eğer gelirseler. Böyle yani. Onlar geldikçe biz salacağız. Ha bu renkliler gelir mi bilmiyorum. Ha bu renkliler var ya. Beyaz olsun, ha bu siyah olsun. Bu gelir mi bilmem ama ha bu Ağır Vasıta'nın oğlu.
Yok.
Gelir. Ağrı Vasıta'nın dişisi gelir.
Alacak.
Ha o renkli posta var ya bu bebiş. Ha bu gelir mi bilmiyorum. Arkadaşlar kuşları görüyorsunuz. İleride belki YouTube'da hani izlerken görürsünüz. Aa ben bu kuşu tutmuştum. Gelmişti, kümesime girmişti, yolda buldum. Kedinin ağzından aldım vesaire. Mesaj atın, bileyim en azından hani nereye gitmiş, ne tarafa gitmiş, ne olmuş. Tutan da güle güle beslesin, uçursun. Sonra Trabzon'dan gelen abu tepeliler var. Onları da Yunus'a verdim. Yunus bakacak onları. Trabzon kuşu ya. Dedi onları bakayım. Ondan sonra ne var başka? Ha buraya bir tane Ha bunun yavrusu var beyaz. Ha bu yavru beyaz. Bunundur. O beyazın anası da arka tepe sabunuydu. Babası budur. Çıkan yavru beyaz. İşte kanında varmış. Demek ki öyle çıkmış. Sonra bizim yavru mavi. Adı yavru mavi kaldı bunun. Ha bu var ya. Abi boy, poz, fizik çok güzel. Ama bir türlü oyuna giremedi. Şak şak pat, şak şak pat. Paçalar maçalar harika.
Aynen öyle.
Fizik 10 numara. Ama şak şak pat, şak şak pat olmaz. Gelecek ha böyle hedefe. Kısacak ha böyle gelecek. Hop hedefin altında pat bir koyacak abi. Tak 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 pat tak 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 pat tak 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 pat. Öyle güzel olur yani. Öyle şak şak pat yallah. Öyle. İyisini bulana kadar devam. İyi kuşlar gelecek Allah'ın izniyle. Ne zaman gelir? Ha böyle bir Şubat'a doğru gelir inşallah. Şimdi bunları ne yapıyoruz Yunus? Güzelce yediriyoruz, içiriyoruz. Ondan sonra güzelce kutuluyoruz. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra gidelim. Evet. Şimdi uçuş takımı ne yaptık onu da söyleyeyim. Uçuş takımı 1 beyaz, 2 dumanlı, 3 yavru mavi.
Mavi.
Bir de emanet miskimiz var. Emanet miski. Onu abime geri götüreceğim. O emanettir. Yavru mavi zaten şak şak patçı. Durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Şimdilik çok bir şey olmayacak. Uçuş performansı falan hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece şu dumanlıdan bekliyorum. Oynarsa o oynar. O zaman ne yapalım? Bunları alalım içeriye Yunus.
Tamam.
Güzelce yemleyelim abisi. Gel. Gel. Bak şimdi bak.
Ya bu beyaz var ya, bu beyaz. Hey, sen kız mısın erkek misin lan? Erkektir herhalde. Ya var ya, ben buna hayranım hayran. Bak yine geldi, gördün mü? Şimdi acıkmışlar ya bir de. Bak. Gel. Gel. Dur oğlum dur. Hepinize yeter, hepinize yeter. Sakin, sakin, sakin. İçeriye bir alayım ondan sonra. Gel. Gel. Sen de gelsene canım benim. Heh, gel. Oğlum siz nasıl acıkmışsınız böyle be? Sür şunu da. Gel. Ulan zannedersin 3 gündür açlar arkadaş. Güzel bir kümes temizliği de yapmamız lazım. Ha buraya da zaten onlar yemini yesin. Ha bunu da açalım, çıksın gelsin. Gel bakalım. <laughs> Aslan be. Şşt. Oğlum. Gudilik.
Oğlum. Özledin mi beni? He. Beni özledin mi?
Vay nasıl atlıyor bak. Oğlum. <laughs> Şuna bak ya. Aslan aslan. Küçük aslan. Gudilik. Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Ay. Ay.
Ama sen beni pis ettin. Sen beni pis ettin. Sen beni pis ettin. Özledin mi beni? He.
Arkadaşlar, bizim kanalı öneriyor musunuz arkadaşlarınıza? Arkadaşlarınıza önerin. Abone olun. Koltuktan in aşağı. Koltuk yasak. Arkadaşlarınıza önerin. Kanalımız büyüsün. Kanalımız arşı alaya çıksın. Şeye baktım da, analizlere baktım da hani etkileşim... Hayır, hayır, hayır. Hayır. Analizlere baktım da kanalın etkileşimi hakikaten bayağı bir artmış. Teşekkür ederim. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Gez oğlum, gez. Gez, kuşlara gitme. Kuşlara gitme. Oğlum koltuktan in aşağı. Hah. Gel. Gel. Ay. Duramıyor, duramıyor. Yerinde duramıyor. Gudilik. Gudilik. <laughs> Ay, ay.
Adını çok sevdi ama. Ama adını çok sevdi.
Ama adını çok sevdi. Ama adını çok sevdi. Hem iyi. Beni de sevdi, adını da sevdi.
Ay tipe bak ulan. Tavuk kafa atıyor öyle. <laughs> Ha bunun kangal nerede?
Kangal o o tarafta.
Karabaş! Gel! Gel oğlum gel! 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 Karabaş! Gel oğlum gel! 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 Gel!
O gelmedi, o geziyordur.
Gel! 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 Gel oğlum. Siz yemeğinizi yiyin. Evet. Gel bakalım. Her yerime pis ettin oğlum. Gel. Gel oğlum gel. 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 Aa geldi bak. Gel. Gel oğlum gel. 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 Aslan geldi aslan aslan. Gel bir seveyim az seveyim az seveyim. Abi posta bak, şekle şemale bak. Kalk. Ay. <laughs> Oğlum. Nasıl oynaylar ama. Yanlışlıkla es sonu tamam.
Vallahi.
Pestili çıkacak bu dili. Diş atar mı Yunus?
Aa. Ya bana atmadı, görmedim ya. <clears throat>
Karabaş. Gudilik. İkisi bir araya geldi mi ne gudilik takar ne karabaş. Sabahtan akşama kadar oynar. Sen buralarda mısın?
Ya buradayım.
Allah'a emanet olun. Like, yorum, tavsiye. Görüşürüz.